Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yalnız Gamer. Bugün sizlerle birlikte NEO:BALL adındaki bir oyunu oynayacağız. Evet. NEO:BALL arkadaşlar gerçekten kendisini çok sevdiğim bir online oyun. Online olarak oynayabilirsiniz. Tabii ki de ben bu oyunda pek iyi değilim. Yani kendimi hiç tebrik <laughs> etmiyorum maalesef. Kendisi hiç güzel bir oyun değil. Evet, kendisi bana gülücük attı. Atalım gülücük. Hayır. Ya olursun böyle adamım. Online bir oyun kendisi. Basit online bir oyun işte. Yeah. Yeah. No. Line. La işte atacağım arkadaşlar golü. Atacağım dediğimi atacağım. Evet, tutturamadım mı? Aman. Uuu, gol. Hop cumburlok. <laughs> Alacağım. O golü atacağım. Evet arkadaşlar. Sağ ve sola basarak ilerliyorsunuz. Kendisi normal olarak düz ilerliyor oyunun kendisi. Ve gol atmaya çalışıyorsunuz kaleye. Bunun 1-2 modu var tabii ki de. O sana evet, bir defalarca gol atıyorum. <laughs> Evet, ne demiştim? Bu oyunda hiç iyi değildim. Anladım. Sen kimsin bana gol atarsın ha? Kimsin? Vaa! Vah, evet arkadaşlar. Kendi kendine ilerliyor demiştik değil mi? Evet, kendi kaleme gol attım. Çok mutluyum. Evet, kendi kalesine gol attı bu da. Kul hakkı yemem dedi. <laughs> Evet, kendisi gayet çok güzel bir oyun ama dikkat gerektiren oyun. Bu araçları seçebiliyorsunuz. <laughs> Evet. Kendisi gerçekten güzel ve arkadaşlar ben kazandım. Gerçekten kendimle gurur diyorum. Good game diyelim adama. Evet, gerçek ismimi de yukarıda <laughs> görmüş oldunuz. Battık ya. Keşke öyle bir isim koymasaydım. <laughs> Skalik adında biri bu da. Kendisi oyunlar oynamış ve yazmış yani. Kendisinden daha iyi oynadığımı burada belirtmek istiyorum şapşiyim diyorum ve yeni bir oyuna giriyorum. Searching Life 2, okay. Haber good luck. Oo, nice car. Güzel araba. Güzel. Seksisin dostum. Ama ilk gol benim. Hayır, ilk gol <laughs> ne oldu? İnadına mı attın lan o golü? Wow, sana gol.
Hayır. Atma o golü. Atamazsın o golü. Hayır. İşte bu. İşte aman. Dur. Dur, gol <laughs> atacağım sana. La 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 la. Evet arkadaşlar. Bazı özel güçleri de kullanabiliyorsunuz. Sahanın ortasında çıkan özel güçleri. Karşıma çıkarsa kullanacağım sizin için. Şu an o bana gol atarsa ben de. Hay Bremen. Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi, ne yapıyorum ben? Yapma. Bunu bana yapamazsın. Gol gibi yaparım. <laughs> Ha, sana gol o zaman. Evet, driftlik gol. Driftlik gol atabiliyorsunuz. Topa vurduğunuz anda yön değiştirdiğinizde top sizin değiştirdiğiniz yöne doğru gidiyor. Seni ben al sana gol. Evet. Ve al sana ikinci gol. Üçüncü, dördüncü gol. Ve gol yedim. Oha! <laughs> Gol yemedim. Güzel. Kendi kalesine gol atan adam. İşte bu, işte bu dostum. Evet dostum, 17. sıraya düşmüş. Her neyse. Güzel bir zaferi kazandık. Evet, 9. seviye olduk. Çok güzel. Level 9'uz. Güzel. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Continue diyelim. Bir ara nereye kadar oynarım, ondan sonrası ne arkadaşlar? Videomuzun sonuna mı gelsek? Bir geliriz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir oyun. Kendisini tebrik ederim. Gerçekten kendisi güzel bir oyun. Hop, tekli gol atacağız. Burada ilk gol atan kazanıyor. Ama evet arkadaşlar, sinirlendim. <laughs> Ama bu oyun, bunlar reklam istiyor arkadaşlar ya. Çok özür dilerim arkadaşlar. Reklam giriyor ama yani çok özür dilerim kendi reklamlarınızı. Yani ya. Burada adam akıllı video çekemiyoruz ya. Sıfır paramız kalmış. Play match. Oo. Videoda mi gireceğim? Hayır tabii ki de. Açmadığım kutularım mı var burada acaba? Açmadım, pardon arkadaşlar. Şunu bir kenara alalım. Evet. Evet, açmadığım kutularım var. Şunu açmaya başlayalım. Güzel. Açmaya başla. Güzel. Seksi. Param yok. Bu nedenle artık <laughs> maç atamayacağım. O halde arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve çekmemi istediğiniz bir video varsa, oyun videosu varsa tabii ki de atarım arkadaşlar. Siz yeter ki isteyin arkadaşlar. Benimle kalın. Hoşça kalın. Bay bay.